Sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, Koç kadınının özelliklerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Tabii ki Koç kadının özelliklerini kime anlatıyoruz? Koç kadından hoşlanan insanlara anlatıyoruz büyük ihtimalle. O yüzden şöyle söyleyeceğim. Karşınızda bir kere çok diktatör bir, otoriter bir kadın modeli var. Bir kadın figürü var. Bunu kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Çünkü Koç burcu zodyakta birinci evi sembolize eder. Bu da baş anlamındadır. Yani lider anlamındadır. Koç burcu kadınları da bu özelliği çok ciddi üzerlerinde taşırlar. Her türlü ekip ve koordinasyon olayında, organizasyon olayında, aşk hayatında, hatta kendi ev yaşamında bile oldukça otoriter olmayı tercih edecektir. Kendisini çok fazla arka planda hissettiği zamanlarda ciddi bir kontrol kaygısı vardır çünkü Koç burcu kadınlarında. Bu kontrolü ellerinden alındığını hissettikleri anda psikolojik olarak rahatsızlıklar yaşarlar. Bu bahsettiğim konularda çok ciddi bir enerjileri vardır Koç burcu kadınlarının. Yüksek enerjisi vardır, yaratım enerjisi vardır Koç burcu kadının. İşte bu enerjisini dışarı çıkaramadığı zamanlarda, özellikle güvensizlik yaşadığı zamanlardır bunlar. Bu kontrol duygusunu çok yaşayamadığı zamanlardır. İşte o zamanlarda Koç burcu kadını öfkesini içine atar. Bu da bir takım sinirsel rahatsızlıklara sebep olacaktır Koç burcu kadınlarında. Koç burcu kadını titizdir, temizliğine özen gösterir, kıyafetlerine özen gösterir, farklı giyinmeyi tercih eder, herkesten daha şık giyinmeyi tercih eder. Ya bir ortamda Koç kadını girdiği zaman onu kıyafetlerinden zaten çok rahatlıkla tanırsınız. Çünkü kıyafetleri çok oldukça çekicidir. Kırmızı ağırlıklı giyinmeyi tercih ederler, siyah ağırlıklı giyinmeyi tercih ederler. Cazibeleri çok yüksek olur Koç kadınlarının. Belki baktığınızda bir nevi böyle çok ağım şahım bir yüz şekli ya da ağım şahım bir fiziksel yapı göremeyebilirsiniz. Ama bir bütünsel olarak baktığınızda gerçekten seksi anlamda oldukça cazibesi yüksek kadınlardır bu kadınlar. Koç burcu kadını oldukça arkadaş canlısı bir kadındır. Kendi hemcinslerine karşı özellikle çok koruyucudur, savaşçıdır. Özellikle feministlerin büyük bir kısmı zaten Koç burçlarından çıkar. Şirket yöneticisi olan kadınlar, iş kadınları, iş hayatları çok önemlidir Koç burcu kadının. İş hayatında değişik atılımlar yapabilir, bunları üstlenebilir. Cesareti çok yüksektir. Mars'ın verdiği o büyük cesaret, büyük savaşma enerjisi Koç burcu kadınını istediği konumu bir an önce gelmesi için elinden gelen çabayı göstermesine destekleyici bir enerji olacak. Koç burcu kadını kindar mıdır? Değildir aslında. Unutur bile hatta birçok şeyi. Bazen çok ağır kavgalar edebilir sizinle. Çünkü bencil ya da biraz megaloman dediğimiz bir yapı tarzı vardır. Kendi fikirlerini çok fazla önemsediği için etrafındaki insanların fikirlerini çok fazla dikkate almaz. Bu da bir takım sabit burçları, en azından Koç burcu kadar sabit burçları yolundan çıkarıp, rayından çıkarıp sinirlendirebilecek bir davranış olduğu için Koç burçları da birçok tartışmaya girerler. Kendilerini her zaman savunurlar. Bir adım bile geri atmazlar. Çok fazla inattırlar, inatçıdırlar. O koçtaki keçi inadı ciddi anlamda Kova burcu kadınına yapışmış durumdadır. Partnerlerine karşı da istedikleri kadar sevgi duysunlar. Düşüncelerini ifade etmekten geri kalmazlar. Doğrularını en başta savundukları şekilde savunmaya devam ederler. Geri adım atmazlar. Hatta hataları varsa da bu hataları doğru düzgün kabul etmeyeceklerdir. Tartışma çok fazla alevlenirse Koç burcu kadını belki bu tartışmadan dolayı karşı tarafı kıracaktır. Kendisi de kırılabilir. Fakat kendi kırılsa bile, karşı tarafı bilmiyorum ama kendi kırılsa bile mesela aradan 10 gün 20 gün geçtikten sonra biraz zaman aşımına uğradığı zaman olaylar karşı tarafa olan sevgisi azalmaz. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de öyledir. Kin tutmaz. En büyük hataları bile affedebilir. Yalnız Koç burcu kadını rencide edecek derecede, aşırı derecede kişiliğine saygısızlık yapabilecek şeylerden uzak duracaksınız. Çünkü çok gururludurlar aynı zamanda ve prestije, özellikle ortam içindeki konumlara çok dikkat ederler. Böyle durumlarda biraz fazla sert tepkiler görebilirsiniz. Kova burcu, şey pardon, Koç burcu kadını sex hayatında oldukça yaratıcıdır. Hatta farklı deneyimlere çok fazla açık olan kadınlardan birisidir. Seksi çok severler. Cinsellik onlar için bir oyun gibidir aslında. Bu oyunu da değiştirip değiştirip oynamayı severler. Fakat sevdikleri insanlarla cinsellik yaşamayı severler. Hatta bu kızlarımız bizim muhafazakar yapıda kızlardır aslında. Koç burcu kadınları genelde gelenekçi ailelerde yetişmiş fakat aykırı kafası olan, biraz da aykırı düşünceleri olan, yani bir şunu düşünün, bir kalıplar içerisinde büyüyorsunuz ve bu kalıpları yıkmak üzerinize savaş, çünkü savaş temalı onun hayatı savaşmak üzerine kurulu.
İşte de savaşır Koç burcu, aşkta da savaşır, hayatta da savaşır. Savaşmak üzerine kurulu bir hayatı var. Şikayetçi de olur bundan ama eğer bu savaş enerjisi olmazsa da yaşayamaz, intihar eder. Mutsuz olur. Bu savaş enerjisini ona sürekli vereceksiniz. Eğer bir koç kadınıyla beraberseniz koç kadınına sürekli savaş enerjisi vereceksiniz. Savaş enerjisi dediğimde kendini ispatlamaya çalışacak. Mesela nasıl? Savaş enerjisi şöyle: sizi kaybedecek, sizi tekrar bulmaya çalışacak, sizi kaybetme korkusu yaşayacak, siz onu kaybedeceksiniz. Bir şekilde kovalayan olmak zorunda koçlar. Böyle devam ediyor. Koçlar yalan söyler mi? Evet, bazen söylerler. Çok zekidirler çünkü koçlar da. Zekaları yüksektir. Fakat yalan derken şöyle yalanlar söylemezler. Mesela çok ciddi yalanlar söylemezler. Aldatma, kandırma demeyeyim ama dolandırıcıların çoğu mesela Koç burcundan çıkar. Bunu da unutmayalım. E, işlerine gelen şeylerde yalan söyleyebilirler. Partnerine karşı yalan söyler mi? Söyleyebilir. Fakat çok gerek duymaz yalana. Çünkü açık ve cesur olduğu için, yani kendinden emin olduğu için, özgüveni yüksek olduğu için yalana çok fazla gerek duymayabilir Kova burcu, Koç burcu kadını. Fakat karşı tarafın yalan söylediğini hemen algılar zekası sayesinde. Bunun için de bunu da açıkça karşı tarafa ifade eder ve niye böyle davrandığını sorgulayan bir yapıya bürünür. İntikam almayı tercih etmez. Koç kadını böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolarımı takip ediyorsunuzdur. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.